Sizin o yere batasıca itibarınız yüzünden yetmiş sekiz kişi can verdi. Kartalkaya Otel yangını. Geleceğe umutla bakan çocuklar, otuz altı çocuk yanarak can verdi. İhmaller zincirinden çıktığı ortaya çıktı. Otel sahiplerinin, otel müdürlerinin ifadeleri kan dondurdu. Haber vermeyin, biz söndürürüz, otelimizin itibarı zedelenmesin denildi. Ama sizin o yere batasıca itibarınız yüzünden yetmiş sekiz kişi can verdi. İşte otelin sahiplerinden Emine Murtezaoğlu Ergül'ün geçmiş olsun dileğinde bulunanlara, ya millet çocuğunu kaybetmiş, otuz altı çocuk gitmiş, anası babası ölmüş, toplam yetmiş sekiz kişi can vermiş. İhmaller zincirinden dolayı yaşanan bu olayın baş faillerinden bir tanesi geçmiş olsun dileğinde bulunanlara sorma, bizim torunun tableti ve elbiseleri yandı, çok üzülüyor çocuk demiş. İnanılır gibi değil.